Selamünaleyküm arkadaşlar. Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar e, kısaca bugün ne yaptığımı anlatacağım. Bundan önceki yapmış olduklarımı da anlatayım ki yani e, şeyde kopukluk olmasın. Şimdi arkadaşlar bundan yaklaşık e, on beş yirmi gün önce e, ağaçların yeni uyanmaya başladığı zaman e, yapraktan e, İzbak Hocam da e, söylüyor bunu, sürekli paylaşıyor. Değerli İzbak Hocam'ın şeyleri çok önemli bizim için. E, ne uyguladım arkadaşlar? E, üre, potasyum arkadaşlar ve e, M A P uyguladım arkadaşlar. E, bunların ölçüleri zaten İzbak Hocam sürekli paylaşıyor. E, ben yine de söyleyeyim arkadaşlar. üç yüz üre, e, şöyle göstereyim arkadaşlar isterseniz. üç yüz üre, üremiz bu. M A P arkadaşlar, fosfor, M A P altı yüz ve potasyum sekiz yüz arkadaşlar. E, yalnız burada ilaçlar, bir de arkadaşlar bugün amino asit daha uyguladım. E, Pitbull var, beta sülfürün, e, ama olmadığı için, herhangi bir güve falan olmadığı için e, güve ilacını es geçtim arkadaşlar. Çünkü ağacımda herhangi bir haşere falan yok, yenik yok. Takibini de yapıyorum zaten. Bundan yaklaşık yirmi gün önce arkadaşlar, yani ağaçlarımız yeni uyanmaya başladığında yine aynı bu uygulamaları yaptım. Yalnız amino asit yerine deniz yosununu kattım. E, ağaçlar daha böyle hani uyanmaya biraz daha böyle güçlü girsin diye. Şimdi ağaçlarımızın durumu bu arkadaşlar. Yani e, maşallah geçen sene zaten ben bu ağaçlardan yaklaşık altmış yetmiş kilo zeytin aldım. E, bu sene biraz korkuyordum işin açıkçası. Çünkü geçen sene çok kurak gitti. Sulama imkanım da yoktu. E, o yüzden e, korkmuştum, yani bu sene olmaz diye şey yapıyordum ama maşallah yine güzel arkadaşlar. Şimdi bundaki e, en önemli olan şey arkadaşlar, budamanızı çok güzel yapmanız lazım. Yani ağaçtan her sene verim alabilmeniz için ağacı zorsunmadan, yani ne çok ne az, ağaç kendini sürekli yenilemesi lazım. Yani nasıl yenilemesi lazım? Hem e, meyveye gidecek hem filize gidecek. Eğer siz bu sene budamayı böyle e, az yapmışsanız, ağaç böyle çok ürün gibi ise ne yapacak? Ağaç meyveye çok gidecek. E, bu sefer çok gittiği zaman e, sürgüne gidemeyecek. Sürgüne gidemediği zaman ağacın kaldırma kapasitesini meyve geçtiği için belli bir su aralıklarla meyveyi dökmeye başlayacak. E, ben şimdi şunu da size söyleyeyim arkadaşlar.
Geçen sene ben e, yeşil kurdan ilaç atmıştım. Ben onun zararını gördüm arkadaşlar. Yani siz bahçenizde yeşil kurdanı uygulamayın. Toprağı kurutuyor arkadaşlar. Bu sene e, ot biçme motoruna bak hepsini tertemiz yaptım. E, ot biçme motoruyla temizledim arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar tomurcuğun şeyi bu. Yani şu anda e, yeni çıkmaya başladı. Yaklaşık e, yani yirmi yirmi beş gün daha bunun çiçek dönemine yirmi yirmi beş gün tahminimce var arkadaşlar. O yüzden ben şimdi bugün e, beta sülfürünü katmadım. Tabi takipte kalacağım. Birkaç gün sonra yine geleceğim, bakacağım bahçeme. Eğer e, herhangi bir haşere varsa bir beta sülfürün uygulayacağım. E, sadece onu uygulayacağım. Çünkü e, biraz daha böyle domurcukların, tanelerin biraz daha büyüdüğü zaman bundan önce de işte bir izelemet yaprak gübresi, deniz yosunu ve beta sülfürünü karıştırıp bir uygulama yapacağım. Çünkü çiçek nesli artık yaklaşıyor. Bu arada yani bu domurcukların daha çiçek açmadan güve artık şeylere e, yavrularını atmaya başlar. O yüzden o arayı çok güzel ayarlamamız lazım. Ve çiçeklerin arkadaşlar yüzde onu açtığı zaman, bak yüzde onu diyorum, yüzde onu açtığı zaman lambda etken maddeli bir güve ilacı. Başka için hiçbir şey karıştırmayın. Yani deniz yosunu dahi karıştırmayacaksınız. Sadece lambda etken maddeli bir ilaç uygulayacağız. Güve ilacı. Ve e, çiçeklerimizin yüzde doksanı doksan beşi açtıktan sonra artık böyle tek tük çiçek kalmaya başladığı zaman aynı lambda etken maddeli ilacı tekrar uygulayacağız. E, ondan sonra zaten e, tane tutumuna yükleniyor. Tane tutumunda da arkadaşlar e, yine e, amino asit olabilir. E, izelement yaprak gübresi, deniz yosunu, e, bunun yanında işte dimete etken maddeli ilaçları uygularsınız. E, çünkü onlar biraz daha uzun vadeli. En azından o tane tutumundaki işte e, güvenin, çünkü biliyorsunuz güve bir filiz güvesi var, çiçek güvesi var, bir de tane güvesi var arkadaşlar. Bu çok önemli yani. Bu üç e, şeyi atlamamak lazım. İyi takip etmek lazım. Ee, arkadaşlar ben ara ara yine videolarımı paylaşacağım. Yaklaşık üç dört günden beri hava kapalı arkadaşlar. Güneş yok ve cuma gününe kadar yine hava bu, bu şekilde kapalı bizim bu bölgede. Ee, bugünlerde yani halkalı leke olma ihtimali olabilir. Bazı arkadaşlar mesela pamuklu bit de var diyor. Eğer pamuklu bit varsa arkadaşlar özellikle bu zaman mutlaka müdahale etmeniz gerekiyor. Çünkü bu tanelerin daha büyüdüğü zaman pamuklu bite müdahale edemezsiniz. Çünkü o zaman domurcuklara zarar verirsiniz. Aynı zamanda halkalı leke için de bu dediğim geçerli.
Yani eğer ki sulak yeriniz varsa, havalar şu anda e, fungisite çok uygun. E, ben hatta şunu bile düşünüyorum. Yani bugün mesela ben gübrelememi yaptım yapraktan. Ama e, yine bu şekilde hava yani serin ve böyle kapalı giderse bu mantarın tekrar böyle e, çıkmasına sebep olur. O yüzden arkadaşlar bir güllece bulamacı atmak istiyorum. Güllece bulamacı aynı zamanda mantar ve e, şeye de iyi geliyor. Yani sinek, zeytin sineğine, zeytin güvesine, pamuklu bite, onlara da iyi geliyor. Çok şükür ağacımda pamuklu bit falan yok. Yani halkalı leke de yok. Güve de yok şu anda. O yüzden boş boşa masraf etmek yani uygun değil arkadaşlar. Çünkü biraz da bütçemizi düşünmemiz lazım. Şöyle ağacın gövdesini göstereyim arkadaşlar. Bu kireç değil. Ee, özellikle bak benim burası, bak şurada bir dere var arkadaşlar. Ve burası biraz sulak. Hatta çok yağmur yağdığı zaman buradan yukarılardan böyle aralardan su akıyor. Ben bazen hani böyle çok yağış olduğu zaman tekli patlatma çekiyorum. Suyu tutması, yani tarla tutmasın, aksın diye. Şimdi bu sene arkadaşlar yapmış olduğum güllüce bulamacının tortusunu bu şekilde ağaçlarımın gövdelerine sürdüm arkadaşlar. Bak şu anda bakın bir tane daha yosunlanma yok. Ağaçlarım böyle cam gibi. Ee, yani karınca falan da çıkmıyor. Yani siz e, o siz siz olun, o güllüce bulamacının dibindeki tortuyu dökmeyin arkadaşlar. Yani bu çok güzel. Hatta burayı ilk yaptıklarını yaptığımızda yani iki gün baş ağrısı çektik o kokudan. Yani haşere nasıl durur onu yani siz tahmin edin arkadaşlar. Yani her şeyinizi değerlendirin arkadaşlar. Yani dökmeyin. E, şimdi e, ben hatta ısırgan otunu da bir deneyeceğim. Yani onu da şu anda yapıyorum evde. Eğer ondan da iyi bir sonuç alırsam bunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eğer ki bir sorunuz olursa elimden geldiğince e, mesaj olarak sizlere dönmeye çalışıyorum. E, telefonlara bakamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü kendimin de işleri var. O yüzden e, telefonlar, çok telefon geliyor. İşte belki bana kızıyorsunuzdur ama yani benim yerime kendinizi koyun. Sürekli telefonum çalıyor. O yüzden ama akşam eve vardığım zaman mesajlara bakıyorum arkadaşlar. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. E, bundan e, yani şu anda arkadaşlar yirmi yirmi beş gün çiçek dönemine bir zamanımız var. Yani bu e, tekrar bir yaprak, yani çiçek açmadan önce bir yaprak gübresiyle e, bir işte ilaç, güve ilacı uygulamak istiyorum. Bu ama çiçekteki değil, yani çiçek öncesi olan. E, sizler de takip edin. E, yani bazı arkadaşlar arıyor, abi Allah razı olsun diyor. Bize bu dua yetiyor. E, işte orada işte ilk kez bu sene işte ağaçlarım çok güzel tuttu diyor. Ve budamalarda da arkadaşlar e, yani budamış olduğumuz bahçelerde, bundan sonra gezeceğim, o bahçeleri de gezeceğim. Onlara da bakacağım arkadaşlar. Çünkü biz sorumluluk aldık.
E, tabi bu sadece budamayla bitmiyor arkadaşlar. Yani bir e, yani dişi atladığın zaman veyahut da bir zincir atladığı zaman kopuyor yani. O yüzden budama, işte güve, işte filiz güvesi, e, çiçek güvesi, tane güvesi. Ondan sonraki ilaçlamalarda arkadaşlar çok da önemli değil. Hani Akdeniz sineği olur, işte e, tırtıl olur. Yani bunu da bir güllüce bulamacıyla aslında halledebilirsiniz. Tabi bu oranları iyi ayarlamanız lazım. Kışın bir, bir buçuk atabiliyoruz ama bunu yazın beş yüz grama kadar düşürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Zaten onun kokusu yeterli. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.